Merhaba, Avukat Kürşat Ahmet Ünal. Bugün sizlere araçlardaki değer kaybı ile ilgili bilgilendirme yapacağım. Bilindiği üzere aracın kazadan önceki rayiç bedeli ile kazadan sonraki rayiç bedeli arasındaki fark değer kaybı olarak adlandırılmaktadır. Karşı araç sürücüsü, işleteni ve trafik sigortacısı müteselsil olarak sorumludur. Anayasa Mahkemesi genel şartlara atıf yapan ibarelerin iptali kararı ile zorunlu mali sorumluluk sigortası bağlamındaki tazminatların esas ve usullerinin belirlenmesinde genel şartların değil, kanun hükümlerinin uygulanmasının yolunu açmıştır. Böylece Karayolları Trafik Kanunu, Türk Ticaret Kanunu ve Türk Borçlar Kanunu özellikle haksız fiile dayanan ve gerçek zararın tazminini öngören hükümlerinin uygulamasının gerekliliği doğmuştur. Bu doğrultuda Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı sonrası uygulamada değer kaybı hesaplaması Yargıtay'ın yerleşik içtihadına göre aracın modeli, markası, özellikleri, hasarı, yapılan onarım işleri, kilometresi, olay tarihindeki yaşı, davalı tarafın savunmaları ve tüm dosya kapsamı birlikte değerlendirilerek aracın kaza öncesindeki hasarsız ikinci el piyasa rayiç değeri ile kaza meydana geldikten ve tamir edildikten sonraki ikinci el piyasa rayiç değeri arasındaki farka göre yapılmaya başlanmıştır. Ancak kanun koyuncu yedi bin üç yüz yirmi yedi sayılı kanunun on sekizinci maddesiyle Karayolları Trafik Kanunu'nun doksanıncı maddesinin birinci fıkrasından sonra gelmek üzere değer kaybı tazminatının aracın piyasa değeri, kullanılmışlık düzeyi, hasara uğrayan parçalar ile hasar tutarı dikkate alınarak hesaplanacağına dair cümle eklemiş ve aynı maddeye bu maddenin uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından belirlenir şeklinde fıkra eklemiştir. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu ise değer kaybı hesaplamalarında kullanılmak üzere daha önce uygulanmamış bir formülasyonun kullanılmasının önünü açmıştır. Değer kaybına ilişkin yapılan hesaplamalarda çok düşük hesaplamalar yapılmaktadır. Bu nedenle aracınızda oluşan değer kaybının takibiyle ilgili uzman kişilerden yardım almanızı tavsiye ederiz. Hepinize kazasız günler dilerim.